Ben Gamze.
Ben Ceren.
Ben Diba.
Kadınlar hakkında her şeyi
Ama her şeyi.
Ama her şeyi.
Anladınız siz onu.
konuşacağımız Tampon Podcast'e hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Tampon Podcast'in birinci bölümüne hoş geldiniz. Hoş geldiniz canlarım. Cero, Diba.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet, konuya hızlıca giriyorum hemen <laughs> buradan.
Bir vaktimiz yok.
Aynen. Annelerimiz arkadaşlar. <laughs> Bu uzun bir konu. Bitiremeyiz burada. Ama bir yerden de başlayalım ya. Bilmiyorum. Anne olduktan sonraki annelerimiz durumuyla anne olmadan önceki annelerimiz durumu bende acayip değişti. Biz size bunu sormak istiyorum. Hepimiz anneyiz burada. Üçümüz anneyiz. Ben en taze anne. Tazecik anne benim.
<laughs> Doğru.
Benim belki şu anda böyle biraz daha hala hani lohusalık durumu da olduğu için ve biraz duygusal, işte bu en çok emek hani verdiğin o emzirme, taşıma falan her şeyin tavan yaptığı yerde böyle bir şey olmuştu bende. Ya annemi üzmemem lazım ya abi, bu kadar böyle bir emek var, böyle bir şey olabilir mi falan noktasındaydım. Ama tabii ki çabuk unutuluyor bunlar. <laughs> Sizin anne olduktan sonra annelerinizle ilgili olan deneyim nasıl ya? Nasıl bakıyorsunuz? Nasıl görüyorsunuz? Diba, hadi sen başla.
Hadi başlayayım. Ya iki taraflı da var. Bir yandan hani üzmemeliyim de var. Bir yandan abi beni nasıl üzmüşler ya da var. Yani hani bak bu kadar da seviyorsun bu çocuğu. Nasıl kıymışlar bana ya dediğim bir dönem de var. Ben iki taraflı da hissettim ki hani evet bir ara böyle şey demiştim, bu gerçekten inanılmaz bir şey. Yani hani bir de annemde iki tane var, nasıl yetişmiş, benim bir de kardeşim var çünkü. Nasıl yapmış bu kadın dediğim bir dönem var ama dediğim gibi şey de var. Bir dakika ya, biz 80'ler çocukları bayağı cezalı, tokatlı, öyle böyle filan büyüdük yani. Ama ben şunu çok yaşadım annemle ilgili. Bir dakika, ben kızıma böyle bir şey asla yapamazdım. <laughs> Bize bayağı eziyet etmişler bildiğin kafasına geldiğim nokta da oldu, bilmiyorum. Ceren, sana atıyorum topu, sende ne var?
Şimdi anne olmak bir kadının bence deneyimleyebileceği en değişik anlardan biri. Yani çünkü bu bir milestone, yani bir kadının hayatında gerçekten çok önemli bir dönüm noktası.
Her kadın anne olmalı noktasından tabii ki söylemiyorum bunu. Ama anne olmak gerçekten bambaşka bir seviyeye çıkarıyor insanı. Yani değiştiriyor daha doğrusu, seviyesini değiştiren bir şey. Şunu fark ettim ben de anne olduktan sonra. Anneme hak vereyim veya bana neler yapmışlardan ziyade çocukluğunda ne yaşıyorsan, yani bebeklik döneminde, çocukluk döneminde ne yaşıyorsan anne olduğunda aynı travmalar depreşiyor. Bu çok enteresan bir deneyimdi benim için. Mesela bunu anne olmayan biri anlayamaz bence. Sana neler yapıldıysa sen de onları yapmaya başlıyorsun çocuğuna.
Doğru.
Sonra diyorsun ki ya bir dur ya, bir dur. Dediğin gibi az önce bizim o 80'ler dönemi, 90'lar dönemi çocukları işte belki bir tık daha özgürdük, dışarıya çıkabiliyorduk. Çünkü her yer bir tık daha güvenliydi bence. Hani gerçekten böyle olduğunu düşünüyorum. Ama öte yandan da benim annem mesela aşırı titiz bir kadındı. Yani her şey yerli yerin...
Benimki de öyleydi.
Seninki de mi öyle?
<laughs> Yerler silindiği zaman kuruyana kadar koltuktan inemezdik abi.
Al işte.
Kardeşimle böyle şey yapardı. Ayağını üstünde yürümeyin, ıslak yerlerin ayak izi kalıyor filan diye böyle.
Tabii. Tabii benim bir tanıdığım var. Halıya bastırdığı ayakla işte salona sokmuyordu. Yani o halı salonun içinde. Çünkü o dönemde bence o dönemin kadınlarının travmasıdır bu. Bence bizim de hani kendi travmamız ayrı bir mevzu ama o dönemin kadınlarında da şey var. Ne kadar temiz olursa o kadar takdir görecek çünkü yani ev.
Ay, kesinlikle.
Tabii.
İyi kadın, hani iyi ev hanımı olmak, iyi eşi olmak, iyi anne olmak kesinlikle temizlikle örtüşen bir şeydi.
Tabii ya. Ha.
Abi bizde annem kirlenecek diye bizi mutfağa sokmadı. Benim ablam var. İşte kirlenir diye. Sonra evlendiğimiz gün kocalarımız böyle bir gün anne ikimizin eşi de böyle aldık bu kızları ama hiç de bir iş ellerinden gelmiyor gibi bir laf ettiler. Birazcık da anneme takılmak için bayılıyorlar annemle uğraşmaya. Annem böyle karalar bağladı. Vah başıma gelenler, ben iki tane kız çocuğu yetiştirdim. Böyle mi yetiştirdim sizi falan. Biz böyle ablamla. Evet böyle yetiştirdim. <laughs> Tam olarak böyle yetiştirdim.
Mutfakta.
<laughs> Çünkü ne zaman hani bir şey yapalım mutfağa gelelim. Dur şimdi sen kirletirsin, dağıtırsın etrafı falan. Hani ben yapayım. Dolayısıyla evet böyle yetiştik yani evlendiğimiz gün ikimiz de ne yapıyoruz falan, ne yapıyorduk <laughs> diye başladık yani evliliğe.
Ha. Ha. Kesinlikle. Ama oradaki o titizlik konusunda evet bir ödüllendirilme duygusu, evet ben iyi bir ev kadınıyım var bence ama bir yandan şey de var, yani hayatlarında birçoğu yerde çok kısıtlıydı bence bizim üst jenerasyonumuz ve hayatlarında düzeltemedikleri müdahale edemedikleri her şey bence evlerinden çıktı. Yani hayatını temizleyemediği her şey ne varsa o kadıncağızların hepsinde obsesyon olarak sadece düzen, hakimiyet kurabildiği tek yer evi, yuvası ve oradan aldı bütün eziyetini bence.
Kesinlikle.
Yani orada iki taraflı da bir şey var. Hani iyi ev kadını var, bir de hayatında yapamadığı birçok şeyi aslında içgüdüsel olarak evet orada temizledi, orada düzenledi, orada bir hakimiyet kurdu. Orası böyle bence sığınak gibi bir durum o. Ve orada
Peki gerçekten kurabildi mi o hakimiyeti?
Diva,
<laughs> Bir de bunu sormak istiyorum.
ellerinden geleni yaptılar be.
Yoksa kendilerini mi kandırdılar?
Yaptılar yani.
Sadece böyle ufak bir anlık kendini tatmin miydi diye de sormak isterim yani.
Ha, ha, ha. Ama güzel olan ne biliyor musun? Biz şimdi buna geri dönüp baktığımızda kendilerini kandırdılar mı sorusunu soruyoruz ama bunlar bence yani o dönemde sorgulanmadı. Kendini kandırıyorsa da bunu bilmediği için ona iyi gelmiştir.
Evet, anda iyi gelmiştir.
Evet.
Hani şimdi şu anda iyi, hala iyi geliyor mu? En azından ben <laughs> kendi halim için bayağı soru işaretlerim var. Neyse, onun adına da şimdi çok konuşmuş olmayayım ama.
Evet. <laughs> Bence onlarla bölüm yapalım. Onları da alalım. <laughs> İkinci bölüm misafirliği direkt kafadan.
Üçüncü bölüm yok.
<laughs> Kimse annesiyle konuşmuyor ondan sonra. <laughs> Bilmiyorum yani çok zor bir ya çünkü o dönemde şey vardı ya bir de ya bu hem çok güzel bir yanıyla hem bir yanıyla da zor. İşte çocuğu varsa boşanmak istemez. Ne bileyim yuvayı dişi kuş yapar atasözünden mütevellit zaten hep susan. Böyle herkesin de aman kimsenin de üzülmesin, aman baba da üzülmesin, aman çocuk işte baba uyuyorsa aman yavrum sessiz ol baban uyuyor, aman bilmem ne duymasın üzülür. Ya o dönemin kadınların da böyle sürekli bir herkesi memnun etme, kimseyi böyle bir kırmama filan sürekli kendinden verme gibi bir çaba var sanki. Gördüğüm kadarıyla bilmiyorum sizde nasıldı ama bizim komşu teyzeler bile öyleydi yani sadece annem değil.
şöyle kesinlikle katılıyorum ve bizler de bu kadınların çocuklarıyız aslında. Aman sus, aman konuşma, aman baban üzülmesin. Şimdi benim babam çok sert bir adamdı yani. Gençliğinde, şu an daha iyi tabii ki. Yani hani kurt kocayınca birazcık <laughs> bir günde babalar <laughs> şey yapalım.
Öyle oluyor.
Hepimizin mommy issues, daddy issues var yani. Olmayanını daha görmedim. <laughs> Muhtemelen bizim çocuklarımızla da olacak ama. Şimdi bir yandan bu kadar ters adamlar, çünkü o zaman erkekler daha şeydi yani, hani böyle höt höt zöt zöt, yani daha böyleydi.
Kesin.
Hala daha öyle insanlar var. Ama bizim dönemimizde, bizim çocukluğumuzdaki baba böyle bir figürdü. Anne daha dediğin gibi alttan alan, başkalarından veya kocasından çıkaramadığı hıncı evden çıkaran. Ve biz de bu kadınların ve bu adamların çocukları olarak biz de mesela ben kendimde şöyle bir şey deneyimledim kızlar. Kendimi ifade etmem yanlış. Kendi düşüncelerime, kendi hislerime güvenmem yanlış. Çünkü ben benim için doğruyu bilemem. Benim için doğruyu annem bilir, babam bilir. Şimdi biz bunu bence çocuklarımıza yapmıyoruz. Hatta o kadar yapmıyoruz ki aslında yani burada 3 nesilden bahsediyorum. 3 neslin eğiliminden ve aslında belki uçlara kaymasından bahsediyorum. Şimdiki çocuklar da ya da yetiştirilme tarzları da gerçekten çok değişik ya. Bana çok garip geliyor. Ben mesela biz hepimiz yurt dışında olduğumuz için Türkiye'deki aileleri çok fazla göremiyor olabiliriz. Ama ben gördüğüm kadarıyla çocuklarda aşırı bir özgürlük var bu sefer. Yani biz bastırıldığımız için yukarıda çocuklarımıza bunu yapmamak için aşırı bir rahatlıkla büyütmeye çalışıyoruz. Bence çocukların ihtiyacı olan şey sınırlar. Bunu bastırmak, kişiliğini bozmak veya benim istediğim gibi yetiş noktasından değil ama sınırsız da olmamalı çocuklar. Yani ben bunu görüyorum. Çok basit bir örnek vermek istiyorum bu konuda. Benim oğlum yüzmeyi çok seviyor, yüzebiliyor ve korkusuz bir çocuktur. Yani normalde öyle çok korkan bir tip değil. Havuzda yüzebiliyor, denizde yüzmekten yüzüyor ama çok açılmaktan, yani ayağının yere basmamasından korkuyor. Bunu ben ilk başta anlayamıyordum. Havuzda da basmıyorsun. Niye? Ki denizde daha kolay yüzmek, yani havuzda daha zordur ya suyun kaldırma kuvvetinden. Neden yüzmüyor diye ilk başta anlamıyordum. Çünkü havuzun sınırları var. Deniz sonsuz gibi geliyor ona. O yüzden bence o çocukların sınırlara ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Biz bayağı elektrikli çitle büyütüldük. <laughs> Düşündüğün zaman sınırların dibiydik yani.
Yani yatağıma çıkamıyordum ben ya. Odamdaki yatağıma çıkamıyordum, yatak bozulacakmış diye.
<laughs> Çok iyiymiş. <laughs>
Yerde, minderde oynamak zorundaydım.
Al işte.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bendeki sen söylerken Ceren şeyi düşündüm. Bendeki yansıması hani bu şekilde büyüttü beni. Yani benzer bir şekilde aslında uyum sağlamam gerektiğiydi mesela. Hani böyle kendim duygularımı ifade etmek değil ama bulunduğum ortama hani hep böyle bir uyum sağlama eğiliminde olmak. Yani çıkıntı olma, yani çıkıntılık yapma, uyum sağlarsan ve genele uyarsan o zaman sevilirsin, onaylanırsın, arkadaşların olur, insanlar olur etrafında. Dolayısıyla uyum sağlaman lazım ve ben bunu böyle acı bir şekilde kendi aslında evliliğimin bir noktasında fark ettim. Orada da yani bir acayip bir uyum sağlama ve tabii ki bu kendini kandırmaya dönüyor bir yerden sonra artık. Hani çünkü kendi isteğini bilmiyorsun, duymuyorsun. Gerçekten ben bunu istiyor muyum, bunu yapmak benim hoşuma gidiyor muyla ilgilenmeyip işte eşine uyum sağlamak, arkadaş çevrene uyum sağlamak ve sonuçta kendini kandırmak ve daha sonrasında bu tabii ki hayatında şey gibi tezahür etti benim. Bana yalan söylenmesi ve sonrasında hani büyük bir <laughs> patlama hayatımda. Nasıl yalan söylenir bana? Ben nasıl kandırılırım? Ben kandırıldım. Sonra bütün hayatımdaki hani dönüşüm yolculuğu oradaki şeyle başladı. Okey, kandırıldım, bana yalan söylendi ama bu bir yansımaysa ben mi kendime yalan söyledim? Sonra şey oldum. Ben nerede yalan söyledim ki? Ben yalan söylemeyen bir insanım. Bir de öyle bir şey var hani. Ben çok dürüst bir insanım ya ben. <laughs> Ben hiç kimseye yalan söylemem falan hani böyle bir şeyim. Ondan sonra üzerine düşündükçe düşündükçe evet kimseye değil ama kendime <laughs> söylemişim. Yani istemediğim atıyorum bir müzik tarzını dinlemek bile bunun içine dahil yani. Hani arkadaşlarım bunu seviyor diye ve o ortamda olmak için sevmediğin bir müzikle eğlenmeye çalışmak ve bunu yaparken tabii ki içki içip sarhoş olup anca öyle eğleniyorsun. Çünkü aslında sevmiyorsun yani onu gibi. Hani ben de böyle o aileden gelen şey hani bu uyum sağlamakta ama sen bugün bunu söyleyince bunun hani aileden gelen bir şey olduğunu da aslında fark etmiş oldum. Yazık bize ya.
Gerçekten.
<laughs> Yok mu bir rakı? <laughs> Biz şöyle arkadaşlar burada yanımızda hazırda tutmalıyız. Ben buraya koymuşum papatya çayı falan olmaz.
Biz boomerların çocuklarıyız ve yapılacak fazla bir şey yok. Yani onlar da en iyi bildiklerini yaptılar. <laughs> Biz de şu anda en iyi bildiğimizi yaptığımızı düşünüyoruz ama bakalım bizden çıkanlar nasıl olacak? Çok merak ediyorum yani.
Evet.
Gerçekten.
Ya kesinlikle. Zaten aslında bunu da şeyi de hep söyleyeyim ya, ben bir suçlamak veya hani şikayet etmek gibi bir yerden değil söylemiyorum ben hiç bunları.
Değil tabii. Evet, evet. Hiç
Eminim hiçbiriniz de böyle bir yerden konuşmuyoruz. Yani sadece gözlem ve Ben yine bunu bir şeye bağlamış olacağım ama çok şükür ki bununla artık eğlenebilme noktasına geldiğim bir yerdeyim hani hayatımın aslında. Çünkü daha önceden aynen yani bundan belki 5 sene öncesine kadar vay bana neler ettiler, vay annem işte şöyle yaptı, babam böyle davrandı, bıdı bıdı falan, sonra abi okey de hani sen de işte artık eşek kadar <laughs> oldun, 30 yaşına geldin, sen de bir sorumluluk al artık. Yani olan oldu, geçen geçti, bitti. Okey, sen hala şimdi şu anda bununla mı yaşayacaksın kararı <laughs> hayatımdaki bir dönüm noktasıydı ve oradan sonra okey abi hani ya elinden geleni yaptı yapmadı neyse o onun işi. Ben bir kendi işime bakayım. <laughs> Kafası geldi bana, bilmiyorum.
Evet, evet haklısın.
Yani şunu görüyoruz aslında, suçlamanın hiçbir işe yaramadığını. Ya benim mesela bazı danışanlarım oluyor. Hala daha yok annem beni bıraktı, yok babam bana şunu yaptı. Tamam olabilir ve çok ağır da olabilir. Yani gerçekten çok ağır deneyimler yaşayanlar da var. Ama artık onu aşabilmek senin elinde. Gelmişsin 30 yaşına minimum yani. 30 yaşına, 35 yaşına bir bak yani artık çözmeye çalış. Anlattığımda da anlamama durumuna düşebiliyorlar. Görmek istemeyen bir şekilde görmüyor yani. Aslında onu söylemek istiyorum.
Evet tabii kesin.
Çözmek istiyorsanız muhakkak bir yolu var. Onu bulabilirsin. Ama öte yandan çözmek istemiyorsan da, görmek istemiyorsan da aynı kısır döngülerin, aynı acıların içinde de kavrulmaya devam ediyorsun.
Bu arada şey de var. Üçüncü bir alternatif çözmek istemiyor olabilir. Bununla uğraşmak ya da yüzleşmek istemiyor olabilir. Ama şikayet de etme. Olmuş bitmiş tamam yürü o zaman. Hani bırakıp da yürü o zaman en azından yani.
Ben ona inanmıyorum biliyor musun Diva?
Nasıl?
O yüzleşmek istemediği için, kaçtığı için görmezlikten geliyor.
Evet ama işte bunu bilerek hani ya tamam böyle bir şey var. O orada ama ben bunu iyileştirecek güce şu anda sahip değilim ama devam da etmek istiyorum. Ayrı bir şey. Ama oraya takılı kalıp bu benim başıma niye geldi, bu neden bana oldu, bu ayrı bir şey.
Şimdi bazen yüzleşmek istemediğimiz şeyleri biz ne yapıyoruz? Halının altına süpürüyoruz, tamam mı? Halının altına süpürdüğümüzde
Ya süpürmüyorsa ama süpürmüyor olabilir.
herkes her şeyle yüzleşmek zorundadır demiyorum.
Süpürmüyor olabilir. Mesela onu varlığını kabul edip bunu bilip iyileştirmemeyi tercih etmiyor olabilir mi? Ailesiyle ilgili bir şeyde ya da herhangi bir şeyde.
İyileştirmemeyi tercih ediyor olabilir ama o zaman hayatında aynı döngüleri ve aynı sorunları yaşamaya devam ediyor.
Evet ama en azından suçlamamayı da tercih ediyor olabilir. Yani iyileştirmiyorum ama takılıp da hani anamı babamı bununla ilgili suçlamayacağım atıyorum. Ha bilmiyorum, şu anda aklıma geldi burada. Hiç bunun üstüne ne oturdum düşündüm, hani ne bir bilgim falan da yok bu arada. Hani yanlış anlaşılmasın yani. <laughs> Hiçbir.
Ama bir şey söyleyeceğim, bence bu var ya kesinlikle. Ve bu bence ablam. Yani daha yeni buradaydım falan böyle hani konuşurken hani aile üzerinden değil de genel olarak işte bir şeylerle ilgili konuşurken ben böyle hani hep işte ben kaynağına bakıyorum, o düşünüyorum falan ama böyle. Abi ben o kadar derin düşünmüyorum. Önemli de değil bence falan diyor hani. Varsa var, yoksa yok falan. Hani devam ediyorum ve hiç ablam hayatında böyle şikayet eden bir insan değildir gerçekten, hani şikayetçi değildir yani devam eder. Ama derinlemesine bakmak, hani ve o yüzleşmek gerek yok falan, hani böyle bir şey, niye enerjimi ona harcayacak şeyim yok falan <laughs> hani kafasında. Ve gerçekten böyle onunla konuşurken ben de aynı şeyi sorguladım. Yani istemiyor mu, yüzleşmek mi istemiyor? Yani halı altına mı süpürüyor yoksa ya böyle kabul etti ve okey yani bununla. Bence ablam böyle aslında. Bence bununla okey. Yani
Ya aslında düşündüğünde mindfulness da bunu söylemiyor mu? Geçmiş ya da gelecek ikisi de değil. Şu anda dediğimiz şey de zaten aslında geri dönüp bunları bu kadar kurcalamamak da bir tercih olabilir. Olan oldu. Evet var. Eyvallah. Bunu da kabul ettik. Şu an ben ne yapıyorum? Ya bu da bir tercih olabilir.
Şu an bak şöyle, eğer o konuda bir hayatınla ilgili bir sıkışmışlık, bir sorun, bir sıkıntı yoksa o belki mesela ablan için doğru bir yol olabilir, doğru bir yöntem olabilir Gamze. Ama öte yandan aynı sorunları tekrar tekrar yaşayıp mesela daddy issues'u çözmeyen kadınların, arkadaşlarımın, danışanlarımın hepsinde gördüğüm şey ilişkilerinde problem yaşıyorlar. Çok net.
Bebeğim benim daddy issue'm yok. İlişki yaşayamıyorum. Buna ne diyorsun? Buna ne diyorsun?
emin misin dedi işin olmadığına demek istiyorum ben. <laughs>
Ben de mommy issue var. Daddy issue yok.
Are you sure? <laughs> Baby?
Evet, çiçek gibi bir babam vardı benim ya. Gerçekten hala öyle yani adamcağız da. Hani ergenliğimde filan. Hatta hani o sert babalar bilmem ne filan. Benimki sert anneydi. Pamuk gibi bir babaydı. Yani hani hiç.
Belki pamuk gibi olması sende bir issue yaratmış olabilir mi ilişkilerine yansıyan?
Nasıl ya? Ama sorun olma. Abi sorun olsa bir issue, olmasa bir issue olabilir mi ya?
Çünkü neden? Çünkü denge abi yani hani günün sonunda işte pamuk gibi oldu yani bir insan tek başına sadece her zaman pamuk gibi çok iyi çok tatlı değil. Yani orada bir illüzyon var.
Ha, tabii, tabii ki sertleşti.
Yani sen belki o Babanın gerçeğini görmediğin için ilişkilerde de erkeklerin gerçeğini görmüyor ve ilişki problemi, ilişkinin olmaması sorunu.
Erkek göremiyorum bebeğim. Bir erkeğim var da gerçeğini görmüyor değilim. Adam yok ortada.
İşte. Eyvallah da ya olmuş yani bu zamana kadar günün sonunda hiç olmamış değil yani hayatında.
Yani var 3-5 oldu tabii, evet.
Yani tam işte hani olmaması da onu demek istiyorum. Belki de hani oradaki baba figüründeki gerçeği göremediğin için de gerçek bir şekilde hayatında bir erkek var olamıyor. Yani bazen işte gözle görülür, elle tutulur hani şey gibi bir yerden olabilir yani bu. Belki de değildir de düşün. Eskiler dedin ya işte dövmüyor, sövmüyor, iyi adamdı. Yani büyük bir hayatında problem yaratmamış olması onun iyi olduğu anlamına gelmiyor. Anladın mı? Gerçekten sağlıklı bir ilişki mi, işte baba kız ilişkisi mi mesela, hani bunu bir farklı bir gözle düşünmek, sorgulamak isteyebilirsin.
Yok ama yani şey düşündüğüm zaman hani baba nedir?
Çünkü
Baba güvendir. Evet, yani hayatım boyunca o güven duygusunu veren, hani hep yanımda hissettiğim, yani fiziksel olarak olmasa da arkamda hissettiğim, açık olarak açık iletişim kurabildiğim ki bizim jenerasyon için bu çok zor bir şeydir.
Çok zor.
Çok. Benim babamla gerçekten yani oturup ilk rakımı içtiğim adam benim babam. İlk aşkımı konuştuğum insan babam. Yani bir güven, bir bağ ilişkisi.
bir şey söyleyeceğim, bir tez geliyor şu anda kafama kendi arkadaşlarımdan düşünerek. Hazır mısınız? Yani benim o zaman böyle bir tezim var şu anda.
Tabii.
Kendi bütün aile, arkadaş, kız yani baba ilişkisini düşündüğümde babasıyla böyle açık iletişimi olan ve her şeyi böyle konuşan, rahat olan insanlar daha fazla ilişki problemi yaşıyor. <laughs> Gibi böyle bir korelasyon var bence.
Neden biliyor musun? Çünkü
Hayatım ve arkadaşlarım film şeridi gibi gözümün önünden geçti yani.
evet, çünkü yani sonrasında kimsenin derdini fazla çekmek istemiyorsun. Yani ben mesela öyle bir babayla büyüdüm. Yani kadına gerçekten saygılı, karısına nazik, aşk dolu filan, hani öyle bir babayla büyüdüm ben. Hani aşka değer veren bir adam, kadına değer veren, dinleyen, çocuğuna değer veren, dinleyen, hani duyan, seni duyan bir adam. Benim mesela evliliğimin bitme sebebi beni duymaması. Belki babam da beni duymuyor olsaydı ben o aradaki farkı göremeyebilirdim. Ama ben duyulan bir çocuktum.
Yani
Yani.
Ya bunu söylemek ne kadar güzel Diva ya.
Evet,
Ben duyulan bir çocuktum.
bu konuda şanslı.
Bu o kadar o kadar önemli ve o kadar yani gözlerim dolu dolu şu an gerçekten.
Aa. Evet. Ya bu arada çok kavga da ettik. Çok kavga da ettik.
Önemli değil.
Yani şey hani çok fikir ayrılığımız çok oldu bunun üstüne çok konuştuk. Ama hani bu şey çok iyiydi. Hani sırt sırta birbirimiz için çok tartıştığımız, kavga ettiğimiz fikir ayrılıkları olmuştur. Ama hiç unutmam bir gece var, böyle oturup sandalye şeyde sallanan bir sandalyede baba kız kimseler yokken böyle bir bütün hayatı sorguladığımız bir gecemiz var evimizin terasında. Benim ergenliğimin dönüm noktası diyebilirim. Yani herhalde şu anki ebeveynliğimin bile mihenk taşı bir gece yaşamışlığım vardır. Yani bunlar bence de çok kıymetli şeyler. Bu kadar.
O zaman buradan bir babalara bağlayalım. <laughs> İkinci bölüm babalar.
İkinci bölüm babalar.
Tabii annelere yine döneriz bir ara ama bence bunu babalara bağlayalım. Çünkü ben bu hikayeyi biraz derinlemesine merak ediyorum. Ama bugünlük burada bırakalım mı?
Evet. Evet, zirvede bırakalım bence.
<laughs> Zirvede bırakalım. <laughs> Zirvede bırakalım. Gerçekten aynen ben de gözlerim dolarak ve biraz da kalbim sızlayarak dinledim ya. Hiç hayatım ve düşün yani babamın hayatında öyle bir diyalog kurdum mu diye düşündüm. Sanırım kurmadım yani. Ne kadar, bak bu konuda da farklıyız aslında hepimiz birbirimizden.
Aa, aa.
Neyse bugünlük bu kadar diyelim.
Bugünlük bu kadar.